Herkese merhaba, ben Doğa, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda saygı kuşağı yapayım dedim. Hyperion karakterini, Marvel Comics'ten Hyperion'u konu edeceğiz. Ama neler yapabildiğini, gücünü, savunmasını, dayanıklılığını üzerinden bir genel itibariyle geçmeden Hyperion'un geçmişinden, yani Hyperion kimdir çok kısa özetleyeyim dedim. Hyperion aslında ana evrenden değil, yani 616'dan değil. Gerçek adı Marcus bu karakterin ve kendisi 13.034, Dünya 13.034'ten Eternal'lar tarafından Dünya 13.034'e atılmış. Orada bir üvey baba tarafından büyütülüyor. Peki 616'da ne işi var? Bu Beyonders denilen lanet tiplerin malum Secret Wars'u yaratmaları sonucu gezegenler birbirlerine çarpıştı ve bir sürü dünya o dönemde yok oldu. İşte 13.034'te bu yok olan dünyalardan bir tanesi. Hyperion da bu dünyadan sağ kalan tek karakter. Dünya infilak ediyor, uzayda kalıyor. Kendisi kozmik radyasyonla beslendiği için tabii hayatta kalabiliyor. Ama ne yapacak? Karanlığın ortasında uzayda duruyor yani. Ne yapacağım, ne edeceğim planlayayım derken AIM devreye giriyor. AIM. AIM kim bilmeyenler için kısaca anlatayım. 616'da var olan bir organizasyon. Bunlar yüksek teknolojiyle devamlı pislik ve sinsi işler peşinde olan bir organizasyon. Her ne kadar kendileri kötü bir şey yapmadıklarını iddia etseler de teknolojiyi kendi çıkarları için kullanan rezil bir birlik. Dolayısıyla AIM uzaydaki incelemeleri esnasında Hyperion'u keşfediyor ve dünyaya çekiyor. Tabii çekip öyle çay kahve ısmarlamıyor. Hemen onu tutsak ediyor ve üzerine deneyler yapmaya başlıyor. Biyolojik ve kimyasal açıdan onu inceleyip yine kendi faydası, kendi yararına bir şey bulabilir mi bu devasa güçten diye incelemeler yapıyor. Bu işkence dönemi kısa sürüyor çünkü Avengers devreye giriyor ve Hyperion'u kurtarıyor. Hyperion da bu noktadan itibaren Avengers'a çok müteşekkir oluyor ve diyor ki ben bundan sonra sizinle birlikte savaşacağım ve bana kucak açan bu dünyayı koruyacağım. Yani temel olarak 616'ya geliş hikayesi bu. Bir noktadan sonra da bu Secret Wars'taki evrenlerin birbirine girmesiyle, dünyaların yok olmasıyla aynı Hyperion gibi farklı tek kalan süper güç barındıran karakterler olduğu da ortaya çıkıyor. Hyperion bunları buluyor ve Squadron Supreme adında kendi süper kahraman ekibini kuruyor. Güçlerini çok kısa özetleyeyim. Hyperion kozmik radyasyon, yani evrendeki radyasyonla besleniyor. Yani neredeyse hiç bitmez bir gücü var. Fiziksel olarak çok güçlü ama esas olayı dayanıklılığı. Korkunç dayanıklı bir karakter. Öte yandan da çok şefkatli. Özellikle çocuklarla çok arası iyi. Çocukları iyi büyütmenin jenerasyonlar sonra evrene de pozitif bir şekilde geleceğine inanıyor. Ve dolayısıyla devamlı çocuklara yönelik iyilik peşinde çabalıyor. Bütün bunlardan dolayı da biz de dedik ki Hyperion'a bir saygımızı gösterelim. Hyperion Saygı Kuşağı başlıyor efendim.
Aklını başka güçlerin kontrol ettiği Hulk'u kendisi şuursuzca ona saldırırken, yani bir nevi berserk modunda, yani Allah ne verdiyse dalıyor, bir kroşeyle kendine getiriyor. Hulk diyoruz yani burada, Hulk'tan bahsediyoruz ve direkt Banner'a dönüyor. Süper kahramanlar binaların altına girer, kamyonların önüne geçer. Hyperion söz konusu olunca komple şehri kaldırıyoruz. Atlantis'i kaldırıp taşıyor, bir de fırlatıyor utanmadan, ileri doğru fırlatıyor. Dayanıklılığı Marvel Comics ölçeğinde 7 üzerinden 7 olan High Evolutionary'nin kolunu kağıt gibi yırtıp koparıyor. Celestial'ları, tekrar söyleyeyim de yanlışlık olmasın, Celestial'ları öldürmesi için yaratılmış Terminus'un organik metal cildini hiç umursamıyor ve kafasının içinden geçip gidiyor. Bir Celestial'ın vücudundan kopmuş ve orta büyüklükte bir meteor olan bir kaya çok yüksek hızda dünyaya geliyor. Sakin olalım. Hyperion devrede, meteoru tutuyor dünyaya gelmeden. Şimdi burada hepten uçuyoruz. Beyonders'ın yarattığı gezegen çarpışmaları, başta söyledim hani yok oluyor kendi dünyası diye. Gezegenlerin çarpıştığı için Hyperion evsiz sanıyorduk. Fakat anlaşılan o ki Hyperion aslında gezegenleri çarpışmadan iki gezegeni tutmuş. İki gezegeni tutabiliyor yani. Bu kadar güçten bahsediyoruz. Dayanıklılığına birkaç örnek vereyim. 7 üzerinden 4 birim enerji saldırısı gücüne eşit bir silahla, adı Blaze Cannon, saldırıya uğruyor. Fakat o sakince muhabbet etmeye devam ediyor. Bayağı rencide etmiş karşıdakini, öldür daha iyi yani. Karşıdaki hala devam ediyor. Ses saldırısı yapıyor. Bir de derini sökeceğim senin falan gibi şeyler söylüyor. Hyperion'un surat ifadesi eşsiz yani. Sen hayırdır hacı ne anlatıyorsun der gibi bakıyor yani. Hiçbir tepki yok. Öyle toplu tüfekle falan değil yani. Havadan karaya saldırıdan bahsedeceğiz şimdi. Üstelik zırh delen mermiyle ateş altında kalıyor Hyperion. Ateş eden kişiye sesleniyor yani. Sakin olması için ismini söyleyip sakin ol falan diyor. Öyle bir rahat. High Evolutionary'nin kolunu koparmak herkesin harcı değil dedik. Kopardın ama sonuçlarına katlanırsın. O kadar boş bir karakter değil. Hiç boş bir karakter değil. 7 üzerinden 6 güçlü enerji projeksiyonu saldırısı yapıyor. Hyperion sadece bu saldırı karşısında sersemliyor. Hulk'u bir yumrukta kendine getirdiğini söylemiştik. Bruce Banner haline getirdi demiştik. O vakadan kısa süre önce Hulk 2-3 kere Hyperion'a sağlam yerleştirmişti. Onlara rağmen kontratak yapabildi. AIM'den bahsettik. Hyperion'u atmosferin dışından yeryüzüne itiyor birkaç ajanıyla. Bir de altını çizmek isterim. Dikkatlice bakarsak burada Hyperion çok zayıf. Yeryüzünde o yükseklikten o fiziksel halde sert bir şekilde yere vuruyor. Bina yıkılıyor. Aynen ayağa kalkıyor. Hiç etkilenmemiş. Namor'dan gelen yumruğu, ki yumruğun etkisini görüyoruz, metrelerce uçmuş. Sadece sersemleyerek atlatıyor. Hızına bir iki örnek vereyim. Ekip arkadaşları saldırı planlıyor. Hyperion binanın içinden geçip gidiyor bile o süreye kadar. Bunu güçte göstermiştim ama hıza da örnek aslında bu. Çünkü saldırısı anında Thor Terminus'a yıldırım saldırısı yapıyor ve yıldırımdan önce Hyperion vuruyor Terminus'a.
Terminus darbeyle geri düştüğü için yıldırım ıskalıyor dikkatle bakarsak. Yani yıldırımdan hızlı hareket etmiş diyebiliriz. Namor'un hız saldırısından kaçabiliyor ve tek vuruşla Namor'u öldürüyor. Hyperion'un en güçlü saldırısı yumrukları, fiziksel saldırısı. Zaten bunu gördük. Ama gözleri de çok etkili silahları. Hem süper detaylı görüş sağlıyor hem de enerji saldırıları. Birkaç örnek. Organik yapıların biyolojik taramasını yaparak saniyeler içinde dünya dışı mı yoksa dünyadan mı anlayabiliyor. Dünyadan yani yeryüzünden güneşteki milimetrik sapmaları sadece bakarak tespit edebiliyor. Bir konuda araştırma yaparken en sağlıklı ipuçlarından biri de şüphesiz DNA örnekleri. Hyperion varsa sorun yok. Halıda kalmış DNA örneklerini sadece gözle tarayarak tespit edebiliyor. Gözleri o kadar detaylı, o kadar atomik boyutta görebiliyor ki sadece atomları görmek mucizeyken Hyperion atomun içini de görebiliyor. Elektron, proton, nötron ne varsa içeride görebiliyor. Gözünden saçtığı enerji saldırısı Thor'u sersemletebiliyor. Hulk'u bayağı bir mesafe öteye fırlatabiliyor ve tek harekette Namor'un kafasını koparabiliyor. Sona yaklaşırken bir de ortaya karışık bir iki bilgi vereyim. Ölümcül bir gaz var ortamda. İçine çekiyor. Klasik süper kahraman hareketi. Fotoğrafik hafızası var. Gördüğü hiçbir şey unutmuyor. Ve son olarak da Hyperion'un hayat felsefesiyle onun için hazırladığımız saygı kuşağını sonlandıralım diyorum. Hyperion diyor ki, eskiden beri gelen bir soru varmış. Hiçbir şey istemeyen biri herhangi bir şeyin hayalini kurabilir mi? Bence kurabilir. Hiçbir şeye ihtiyaç duyulmayan bir dünya. Hoşça kalın.